Evet arkadaşlar, B E E Gamers'tan herkese merhaba. Bugün duyuru videosu çekiyorum. Bu hala YouTube'u tam çözemesem de. Yani fotoğraflarını. Her konumuz değil. Şimdi iki ay sonra ayrılıyorum kanaldan. Tam ayrılıyorum sayılmaz ama Efeticraft diye kanal açılıyor. İşte ne bileyim birkaç oyun çekeceğiz. Bize de bakın yani Minecraft'ta yeni başlayanları tavsiye ederim. Zaten bu B E E Gamers'ta bütün Minecraft serilerini neredeyse ben getiriyorum. İşte öyle. Sonra en önemlisi. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Ya ben doğrusu. Şimdi ben alta ya da şu an söyleyeyim. Skype'ımı söyleyeceğim. Siz beni kaydedeceksiniz. Bir dakika, Facebook'um. Bildirim. Ha mesela. İşte siz bakacaksınız bir. Birkaç kişi beni eklesin Skype'tan. Skype efe nokta bulut altı, büyük harf falan filan yok. Alta yazarım. Şimdi bunu beni ekleyeceksiniz. Kabul edin, eklerim. Ya emin olun. Birkaç konuşmadan sonra konuşmadan sonra eklerim. Zaten Efeticraft'ta birkaç kişi belli arkadaşlar. Ben bu kişi sayısını gerçekten arttırmak istiyorum. Az kişi sayısı. İsteyen eklesin. Nasıl bir reklamdır lan? Neyse. Oha ya. Bitecek için. Ya boş verin de. Reklamların konuşmamız. Şimdi bir de en önemlisi. Anlayamadığım şey. Facebook sayfası yirmi bir beğeni. Helal olsun. YouTube kanalı abone sayısı yedi. Yuh sizin gibi milleti. Ya abone olun biraz ya. Burada iki yüz görüntülenme almışız yani, az, az değil bizim için. Ben o kadar izlenecek sanmıyorum. İşte duyuru olacak zaten. Şimdi bana Minecraft animasyon yapabilen, Minecraft animasyon fotoğrafı yapabilen, Team Fortress iki ya da öyle Counter gibi oyunlar oynayabilen, Dota ikiyi de kabul ederim. Fraps yüklü olan birkaç kişi lazım. Sayı vermeyeceğim. Ya zaten oynayışını izleyeceğim. Bir video çeksin. Bana Skype'tan göndersin, izleyeyim. Ben onları ya skin yaptığım gibi olmasın da kendime skin yaptım. İsteyene veririm, yapamayana. Öyle. Neden yukarıya bakıyormuş gibi gözüküyormuş ulan benim çok. Şimdi üç dakika oldu. Uzadı birazcık ama. Ee, Facebook sayfamızın linkini aşağı koyacağım.
Videolar az geliyor arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttuk. Sınavlar başladı ve bitti bugün. Bu video yüklendiğinde bitmiş olur. Zaten şu an bitti. Son sınavımızı unuttuk. Bir matematik, ay, bir bilgisayarla e, din kaldı. Onları da yaptım mı? Uzadık da. O ne ya? Her neyse. İşte onu yaptık. Videolar gelmiyor sınavlardan dolayı. Bu hafta sonu gelecek. Emin olun. Cumartesi günü yüklenecek. Ha. Kabi Studio sekiz programı da yüklü olacak bu arada. Başka tamam, bu kadar. B E E Gamers'tan herkese merhaba diyeceğim de. Bay bay.